Şu günlerin geleceğini hiç düşünmemiştim. Ay çok çektirdiler bize.
Yo, hak ettik biz. Yani benim de kızım olsa damada ayar çekerim. Hacı da güzel sürtü burnumuzu bakma sen.
Ben daha çok sürteceğim senin burnunu. Merak etme. Veli. Biz balayına çıkmayalım, tamam mı? Ya baksana. Buradan güzel yer mi olurmuş canım?
Ben sana söylemedim ama benim iş için Güney Afrika'ya gitmem lazım. Sen de gelirsin balayı yaparız diye düşündüm. Nasıl?
Tamam o zaman. Çok heyecanlı.
Ben de heyecanlıyım ama önce Canberk'in halletmesi gereken bir iş olacak. Dükkan için önemli. Onu ayarlayayım, tarihi netleştireyim.
Aşkım ya. Oley.
Dur tamam gideceğiz. Ya patladın ya hem işi. Oo baba bey öpeyim. Artık ikimiz de herifiz. Hey baby be.
Öpeyim baba.
Sağ ol kızım. El öpenlerin çok olsun.
Ah, ah. Ay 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 ay. Öpeyim anne. Ay el öpmek için erken değil miydi çocuklar? Bir evinize alışsaydınız, yerleşseydiniz.
Ne yapalım? Bunu da böyle balayı öncesi aradan çıkarıverelim dedik Perihan anne.
Ha, balayı. Ay nereye gidiyorsunuz bakayım?
Şuraya, Bodrum'a. Öyle bir tane yeri varmış da onu tuttum. Ya kışın bile bu ne turizmdir ya? Böyle iki adım yer gidemiyorsun. Ya telefonla aradım turizm şirketini. Benim aksanımdan herhalde beni yabancı zannettiler. Hemen bana verirler boş yeri. <laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Yakınmış Bodrum şurası zaten. Ben de şöyle bir iyice gezersiniz diyordum kıtaları.
E tabii benden beklenesi de. Ya boş ver be baba. Ha zaten kıtalar ayrıldığından beri yurt dışlarının eski tadı yok. Ha yurt dışlarının içlerinin hepsi aynı zaten.
Yani öyle yapalım dedik.
Hı.
Ne yapalım, ne gerek var? Ben size hemen bir çay koyup geleyim.
Ay dur dur ben de geliyorum.
Bebetom ya. Çok ki.